Genç profesyoneller için Amerika'nın en büyük kentinde yaşamanın birçok ayrıcalığı var. Ancak yeni gelenler için uyum sağlamak, arkadaş edinmek zor.
Without the International House, New York would have been a very, very lonely place for many people.
Bu ev olmasaydı birçok insan New York'ta yalnızlık çekerdi.
Nijeryalı Ajibola Amzat muhabirliğe ara verip Kolombiya Üniversitesi'nde gazetecilik dalında yüksek lisans yapmaya karar vermiş. Ancak yabancı öğrencilere açık olan bu yurt tipi ev olmasa New York deneyiminin çok daha farklı olacağını söylüyor.
New York is a, is a lonely place. I mean, there are many people around, like diversity of culture,
New York yalnızlık çekilen bir kent. Birçok kültür ve etnik kökenden insan bir arada yaşıyor ama kaynaşmıyorlar.
but still people don't mingle.
International House'da yaşayan öğrenciler birbirleriyle kaynaşmaya teşvik ediliyor.
Residents stay in rooms.
Öğrenciler kasten çok küçük olarak tasarlanmış odalarda kalıyor. Amaç odalarından çıkıp salonlarda beraber zaman geçirmeleri ve kaynaşmaları. Yemek salonu da ortak kullanıma açık. Her öğünde bir başkasının yanında oturabilirsiniz.
Evin kapıları New York'taki tüm üniversitelerde farklı dallarda eğitim gören gençlere açık. Öğrenciler yıl boyunca düzenlenen kültürel etkinliklere katılıyor. Çoğu için en sıkı bağlar sohbet ortamlarında kuruluyor. Bu bağlar kişisel gelişimi de teşvik ediyor.
I think the way in which you engage the political discourse when it comes to systemic
New York'a ayak bastığımda beklentilerimden çok daha farklı bir manzarayla karşılaştım. Özellikle siyasi söylem çok farklıydı. Memleketimde yaşadığım bazı deneyimlerimi arkadaş sohbetlerinde dile getirmek çok işime yaradı. Siyah olma bilincinin farklı bir boyutuyla tanıştım.
Türkmenistan'dan gelen Akmurat Tuyliyev ise kültürel çeşitliliğin kendisine ilham verdiğini söylüyor. Dünyayı sinemayla değiştirmek istiyor.
I come from a country where we don't have different races.
Farklı ırklardan insanların bir arada yaşamadığı bir ülkeden geliyorum. Amerika'ya gelene kadar tek bir siyah bile görmemiştim. Rusya'dan, Çin'den öğrencilerle tanışmak ve onlarla bir araya gelmek bana ilham veriyor.
International House'da kalan yedi yüz öğrenci arasındaki ortak payda burada kurdukları dostlukları ileride de sürdürme arzusu. Gençler memleketlerinde edindikleri liderlik vasıflarını New York'ta yeni arkadaşlarıyla da paylaşmak için adeta can atıyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.